Bu sorumuzda formülü verilen bileşiklerden hangisinin sistematik adının yanlış olduğu soruluyor. A seçeneğinde verilen formülün adı potasyum nitrattır. Potasyum ve nitrat iyonlarından oluşur. Doğrudur. B seçeneğinde verilen bileşiğimiz sodyum ve hipokloritten oluşan sodyum hipoklorit bileşiğidir. Sistematik adı doğrudur. Bu bileşiğimizin yaygın adı da çamaşır suyudur. C seçeneğinde kalsiyum ve hidroksit köklerinden oluşan bileşiğimiz kalsiyum hidroksit ismiyle anılır. D seçeneğinde bakır ve oksijenden oluşan bileşiğimizin adı bakır oksit değildir arkadaşlar. Bakır değişken değerliklidir. Burada oksijenin yanında bakır artı iki değerlikli olduğu için bu bileşiğin doğru ismi bakır iki oksit bileşiği olarak olmalıydı. Bu nedenle D seçeneğindeki isimlendirme yanlıştır. E seçeneğinde demir ve fosfor bir araya geliyor. Demir değişken değerlikli olduğu için fosfatın yanında aldığı değerlik olan üç nedeniyle demir üç fosfat ismi doğru oluyor. Cevabımız D seçeneği oldu. Merhaba arkadaşlar, sorumuzda X A Y B bileşiğinin molekül sayısıyla atom sayısı ve diğer grafikte de kütlesi arasındaki ilişki gösterilmiş. Bu grafiklerden yola çıkarak X A Y B gazının formülünü bulmamız bekleniyor. Birinci grafiğimize baktığımızda X A Y B molekül sayısı ile ato-, içeride atom sayısı arasındaki ilişkiye bakacağız. Molekül sayısı altı çarpı on üzeri yirmi üç olduğunda, yani bir mol X A Y B'ye baktığımızda toplam dört mol atom içermesi gerekiyor. bir mol X A Y B içerisinde dört mol atom bulunması gerekiyor. Demek ki A ve B sayılarının toplamı dört olmalı. İkinci grafiğimize baktığımızda yine molekül sayısında altı çarpı on üzeri yirmi üç tane molekülü alıyorum. Yani bir mol molekülü alıyorum. bir mol X A Y B bileşiğinin kütlesine baktığımızda seksen gram kütleye sahip olması gerektiği, yani mol kütlesinin seksen olması gerektiğini görüyoruz. Önce ilk bulduğumuz bilgiye bakalım. A artı B'nin dört olması gerekiyor. Burada zaten X ve Y ayrımı yok. Burada e, bire iki toplam sayı üç oluyor, istediğimiz sayıya yeterli değil. bire üç evet toplamları dört oldu. bire iki yeterli değil. bire üç dört oldu. Demek ki A artı B'nin dört olduğu C ve E seçenekleri var. O zaman doğru cevabımız için mol kütlesi seksen olan bileşiği aramalıyız. Kükürt trioksite baktığımızda kükürtün mol kütlesi otuz iki. Oksijen on altı, üç tane on altı bir araya geldiğinde evet kükürt trioksitin mol kütlesi seksen çıkıyor. Fosfor trihidrüre baktığımızda e, Bir fosfor üç hidrojenden oluşacak. Fosfor otuz bir. Hidrojenlerin her biri birer tane üç kere birden toplam üç. Yani bileşiğin mol kütlesi otuz dört olarak karşımıza çıkıyor. Biz seksen aradığımız için cevabımız C seçeneği olur.
Sorumuzda kırk iki nokta altı gram X iki S O dört bileşiğinin on dokuz nokta iki gramının oksijen olduğu bilgisi veriliyor ve bu X elementinin ve bileşikteki X elementinin periyodik sistemdeki yerinin bulunması isteniyor. Benim bu X iki S O dört bileşiğim eğer bir mol olsaydı bir mol X iki S O dördün yapısında dört tane oksijen var. Yani dört çarpı on altıdan altmış dört gram oksijen var. Benim elimdeki bileşik kaç mol ki on dokuz virgül iki gram oksijen atomu içeriyor. bir mol altmış dört gram oksijen içerirse kaç mol on dokuz nokta iki gram oksijen atomu içerir? sıfır virgül üç mol X iki S O dört var benim elimde. Ben bu X iki S O dördün yani sıfır virgül üç mol X iki S O dördün kütlesini de biliyorum. sıfır virgül üç molü kırk iki virgül altı gramsa bir molü nedir? N eşittir N bölü M A'dan bakıyoruz. Mol sayımız sıfır virgül üç, kütlemiz kırk iki virgül altı. Mol kütlesi kaç olmalı? İçler dışlar çarpımı sonucunda mol kütlesinin yüz kırk iki gram bölü mol olduğunu görüyoruz. X iki S O dördün yani iki tane X, bir tane kükürt, dört tane oksijenden oluşan yapının bir molü yüz kırk, yüz kırk iki gram bölü mol. X'in mol kütlesini bilmiyorum, iki X. Kükürtün mol kütlesi otuz iki. Oksijen on altı, dört tane olduğu için biraz önce de söylediğimiz gibi altmış dört olacak. Buradan iki x'in kırk altı yani x'in yirmi üç olduğu bilgisini buluyoruz. X'in bir molü yirmi üç gram. Aslında bir molü yirmi üç gram bilgisi bize kütle numarası bilgisini de veriyor. Yani X atomunun kütle numarası yirmi üç olmalı arkadaşlar. Soru kökünde verdiği bilgi nötron sayısı proton sayısından bir fazla. Yani proton sayısı K kadarsa nötron sayısı K artı bir kadar. Biz proton ve nötronun toplamından kütle numarasını buluyorduk. Dolayısıyla K kadar proton, K artı bir kadar nötron bana yirmi üçü vermeli. Demek ki K değeri yani proton sayısı on bir olmalı. X'in proton sayısı atom numarası on bir ise elektron katman dizilimi iki sekiz bir şeklindedir. üç katmanlı olduğu için üçüncü periyot elementidir. Değerlik elektron sayısı bir olduğu için bir A'dadır. X atomunun periyodik cetveldeki yeri üçüncü periyot bir A olur.
Sorumuzda K, L, M taneciklerin proton, nötron ve elektron sayıları tabloda verilmiş. Bu taneciklerle ilgili bilgileri kontrol etmemiz isteniyor. Birinci bilgimiz K ve L taneciklerin izoton olduğunu söylüyor. İzoton olması için nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olmalı. Hemen K ve L taneciklerine bakıyoruz. Nötron sayıları on altı olarak aynı, proton sayıları on beş ve on altı olarak farklı, izoton olmanın şartını sağlıyor. Birinci bilgi doğrudur. İkinci bilgide K anyon, L ise katyondur diyor. K taneciğine baktığımızda proton ve elektron sayısında elektron sayısının bir tane fazla olduğunu, buradan yük değerinin eksi bir olması gerektiğini görüyoruz. Yani K taneciği anyondur. L taneciğinde ise proton ve elektron sayısına baktığımızda proton sayısı bir fazla, yani yük değerinin artı bir olması gerektiğini görüyoruz. Bu nedenle L'nin katyon olduğu bilgisi de doğrudur. İkinci öncülümüz de doğru oldu. Üçüncü öncülümüze baktığımızda L ve M birbirinin izobarıdır diyor. İzobar olmanın şartı kütle numarasının aynı, proton veya nötron sayısının farklı olmasından geçiyor. L ve M taneciğine baktığımızda kütle numarasını direkt göremiyoruz. Proton sayısıyla nötron sayısını toplayarak e, kütle numaralarına baktığımızda otuz iki ve otuz iki olarak kütle numaralarının aynı olduğunu gördük. Proton sayıları da on altı ve on yedi olarak farklı olduğu için izobar olmanın şartlarını yerine getiriyorlar. Her üç öncülün verdiği bilgi de doğrudur. Cevabımız E seçeneği olur. Sorumuzda kirletici gazlar ve yaygın bilinen etkilerinin eşleştirilmesi istenmiş. Birinci etkiye baktığımızda fosil yakıtlardan açığa çıkan ve sera etkisine en fazla katkı sağlayan gazı söylüyor. Burada verilen bilgi karbondioksit gazı için geçerlidir. En büyük sera etkisine sahip gazdır ve karbon içeren fosil yakıtlardan en yüksek oranda karbondioksit gazı açığa çıkar. İkinci etkimiz yağmur suyu ile tepkimeye girerek sülfürik asit oluşturuyor. Sülfürik asit kükürt trioksitten elde edilir. Dolayısıyla ikinci bilgimizde A ile eşleşiyor. Son bilgimizde oksijen gazına göre hemoglobine bağlanma yeteneği fazla olduğu için e, boğucu özellik gösteren zehirli bir gaz. Özellikle soba zehirlenmelerine sebep olan gazdır. Karbon monoksit üç ile eşleşecek olan gazımızdır. Bu eşleşmeler bir B, iki A, üç C şeklinde C seçeneğinde bize verilmiştir. Merhaba arkadaşlar, sorumuzda bize, e, sorumuzda bize X, Y, Z kaplarında üç tane karışım verilmiş. Bu karışımlarla ilgili hangi yargının yanlış olduğu soruluyor. İlk karışımıza baktığımızda kum ve sudan oluşan heterojen bir karışımdır. İkinci karışımımız zeytinyağı su karışımı. Bu da heterojen bir karışımdır. Üçüncü karışım tuzlu su. Tuz su içerisinde homojen karışım olarak dağılacaktır.
Yargılarımıza baktığımızda A seçeneğinde X kabında oluşan karışım süspansiyon türündendir diyor. Ee, süspansiyon katı ve sıvıdan oluşan heterojen bir karışımdır. Evet, burada kumumuz katı formda, suyumuz sıvı formda ve heterojen bir karışım oluşturduğu için A süspansiyona bir örnektir. B seçeneğindeki yargıya baktığımızda Y kabında oluşan karışım ayırma hunisiyle bileşenlerine ayrılabilir diyor. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımları, yani birbirine karışmayan sıvıları ayırmak için kullanılıyor. Zeytinyağı ve su bunun için uygun bir örnektir. B seçeneğindeki yargı doğrudur. C seçeneğinde Z kabında oluşan karışım homojendir diyor. Evet arkadaşlar, tuz suda çözüneceği için homojen bir karışım, yani çözelti karşımıza çıkacak. C seçeneği doğrudur. D seçeneğinde X kabındaki karışım tanecik büyüklüğü farkından bileşenlerine ayrılabilir. Evet arkadaşlar, e, kum su karışımını süzme ile ayırabiliriz. Süzmede de temel aldığımız fark tanecik büyüklüğü farkıdır. D seçeneğinin bilgisi doğrudur. E seçeneğine baktığımızda Z kabındaki karışım ayrımsal damıtma ile bileşenlerine ayrılabilir diyor. Z kabında homojen bir karışımımız var. Katı ve sıvıdan oluşan homojen bir karışım. E, ayrımsal damıtma sıvı ve sıvıdan oluşan homojen karışımları ayırmaya yarıyor. Katı ve sıvıdan oluşan karışımımız için ayrımsal değil basit damıtma yapmamız gerekir. Bu nedenle E seçeneğinin bilgisi yanlış olur.
Soruda bize verilen sistemde su ile buharı dengedeymiş. Dengedeki sistemde M musluğu açıldıktan sonra verilen ifadelerden hangileri doğru olur diye bakacağız. M musluğu açıldıktan sonra suyun denge buhar basıncı azalır demiş. Ee, yeniden denge kurulduğunda buhar basıncı değişmez arkadaşlar. Neden değişmez? Çünkü buhar basıncının bağlı olduğu üç temel faktör var. Biri sıvının cinsi, diğeri saflığı, son olarak da sıcaklık. Burada sıvının cinsi su değişmiyor. Saflığını değiştirecek bir çözünme olayı gerçekleşmiyor ve işlem sabit sıcaklıkta gerçekleşiyor. Bütün bu faktörler değişmediği sürece buhar basıncı da değişmeyecektir. Sistemdeki buhar miktarı artar. Evet, aynı sıcaklıkta buhar basıncını sabit tutmak için M kabında da aynı basıncı oluşturacak kadar buhar taneciğinin oluşması gerekiyor. Sistemdeki toplam buhar miktarında artış görüyoruz. Bu buhar nereden geliyor? Sıvıdan geliyor. Buharı artırmak için sıvının bir miktarı e, buharlaşıyor. Dolayısıyla sıvı miktarı da zamanla azalıyor. Birinci ifademiz yanlış. İkinci ve üçüncü ifadelerimiz doğrudur. Cevabımız D seçeneği olur.